Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Olcan. Bugün sizlerle birlikte e, Canavar Peşinde kitap serimizin beşinci kitabı olan At Adam Tagus e, kitabını inceleyeceğiz. Ben direkt hiç uzatmadan halama kitabı vereyim.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi kitabımızın ismi At Adam Tagus.
Tagus, evet.
Sen bu kitabı okuduktan sonra bu yarı insan yarı at olan mitolojik figürle ilgili biz Wikipedia'dan mini bir araştırma yaptık.
At. Aynen.
Ve biz ne öğrendik? Bu karakterin aslında Yunan mitolojisinde bir adı var. Ki bu ad neydi? Sentor.
Centaur.
Peki Sentor'la ilgili bazı araştırmalar yapılmış. Ve bu araştırmalara göre bu karakterin Türk mitolojisine, Türk edebiyatına daha yakın bir karakter olduğu kanısına varılmış.
Ben burada çok şaşırmıştım mesela.
Evet, hatırlıyor musun hangi sebeplerden dolayı böyle bir kanıya varılmıştı?
Türkler biliyorsunuz hala ve çok daha eskiden olan bir şey bu. Atın üzerinde çok hızlı gitmelerine rağmen oku çok iyi kullanabilmeleri, kılıcı çok iyi tutabilmelerinden dolayı araştırmışlar. Ve hani bir hani şöyle Türk mitolojisine en yakın karakterlerden biri olduğu kanıtına varılıyor.
Evet, özellikle Orta Asya'daki savaşçı performansları değil mi?
Orta Asya.
Bu nedenle bu karakteri Türk karakterlerine, Türk mitolojik karakterlerine daha yakın bulmuşlar.
Evet.
Peki sen bu kitabı sevdin mi?
Kitabı sevdim.
Ne, yine aynı tek günde mi bitti?
Hı hı.
Peki, süper. Bize çok minicik, kısacık anlatabilir misin hikayeyi?
Yine At Adam Tagus. <clears throat> Ee, iyi bir canavar aslında. Ee, kötü hayvan demeyeyim. Kuzuya, e, sürülere saldıran hayvanları uzaklaştırmakla yükümlü.
Sürüyü koruyor yani.
Evet. Ee, ama kötü büyücü Marvel. Marvel değil Marvel. Bunları <clears throat> büyüleyince veya daha doğrusu lanetleyince e, bu kez zinciri e, ayağına bağlıyor. Nalına çıkmasın diye. Ama top onu kesince ve onların da bir fırtına diye atı var. E, fırtına da tekme bildiğin tekme atıyor ve iş kapanıyor. Zincir uçuyor. Sonra bir tane aslan e, sürüye saldırmaya gelirken ona, ona saldırıyor at adam.
Güzel. Peki bu karakteri diğer karakterlerden farklı kılan bir özelliği var mı?
Adı canavar.
Daha iyi bir karakter yani aslında.
Sadece adı canavar, evet.
Anladım. Peki sen böyle fantastik karakterleri, böyle daha mitolojik karakterleri, yarı insan, yarı hayvan gibi ilk kez karşılaşıyorsun biliyorum ama sevdin mi? İlginç geldi mi sana?
E, ilginç de çok sevdim sevmediğimi diyemem ama çok da sevmedim. Ama ilginç.
İlginç bir karakter. Belki birazcık daha okuyup biraz daha araştırman gerekiyor.
Ben biraz da araştıracağım. Yani Türk Türk hani olabildikleri için, yani olabileceği için araştıracağım onu biraz.
Bu kısmı sana ilginç geldi yani.
Evet.
Peki bu şekilde mitolojik karakterlere, fantastik karakterlere ilgi duyan arkadaşlarına bu kitabı önerir misin?
Şöyle öneririm. Arkadaşlarımıza şöyle. Türk mitolojisinde demeyeyim de Yunan mitolojisine inananları Veya e, böyle canavarları sevenleri, fantastik gelenler veya Türklere, Türk mitolojisine yakın olan karakterler veya direkt mitolojide olan karakterlere ilgi duyan, seven arkadaşlar varsa öneririm. Ama bunların hepsine yalan diyen arkadaşlarımız varsa onlara önermem.
Onlara sıkıcı gelebilir.
Saçma gelebilir.
Peki. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.